Yeme bozukluğumuzun online olduğu bir akşamdan merhaba. Tuzlu kurabiye yapacağız. Yarım çay bardağı dedin değil mi? Bunu da bununla koymam ya. Yeterli mi?
Hı hı.
Bu ne? Tuz.
Tuz. Ondan sonra bir çay kaşığı kadar da şey koy onun içine yine.
Ee, tuzun içine mi?
Hı hı, karbonat.
Karbonat. Karnıyarık otu tozu. Bu bir ölçü müdür?
Hı hı. O zaman birazcık yeter.
Mahlep koyuyoruz. Biraz. Yani şu an o kadar değişik bir yere koydum ki umarım durur. Yani. Kızının profesyonelliği senin gözünü yaşarttı mı?
Annesinden aldıysa bu becerikliliği.
Ee, kalacak mı bu böyle?
Burayı bebeğim. Bir şey olmaz. Karıştır sıvıları da. Koy hepsini. Koy.
Ne kadar koyayım? Glutensiz yulaf unumuz. Ne kadar koyayım?
Koy koy. Bayağı koyacağım. Onun hepsini boşalt bir kere. Tabii.
Diyorsun.
Yetmez bile. Kızım.
Bak anne, azı çoğaltabiliriz ama çoğu azaltamayız.
Dur tamam. Bekle. Bunu da şimdi karıştır hepsini.
Şu an bayağı bir sıvı.
Evet.
Kek hamuru gibi yani. Öyle mi hissettin? Evet, kendi e, ölen irademin haberini getirdim sana. <laughs> Şöyle göstereyim size. Daha şu an hala bayağı bir şey. Kurabiyelik bir hamuru yok. Birazcık daha yulaf koyacağız. Ben de şey sandım. Biraz daha koyayım değil mi?
Hı hı.
Bayağı bir de alıyormuş.
Şimdi hamur oldu ama ben bu hamuru nasıl göstereceğim size? Şöyle göstereyim. Böyle bir hamurumuz var. Tepsiyi getireyim. Tepside yağlı kağıt serili. Şimdi ben şekil verip koyacağım. Ya bu karnıyarık otu tozu gerçekten müthiş bir şey ya. Hani bu tozu almadan önce, karnıyarık otu tozunu almadan önce ya bir şeylere şekil vermek o kadar zordu ki size anlatamam yani. Hani gerçekten işkence gibiydi ve yapmamayı düşünüyordum hep hani. İşte nasıl olsa şekil veremeyeceğim, yapmıyorum. Ama şimdi çok rahat oldu tabii ki. Gördüğünüz gibi şipşak hemen yapabiliyoruz. Bir de şey güzel yani böyle dağılmıyor. Normalde e, yulaf unu aşırı dağılan bir şey. Şunlara bakar mısınız? Bunlar çok güzel oldu yani daha pişmeden. Neyse şimdi fırına götürelim. Ondan sonra da piştikten sonra tadına bakarız. Fırını yüz altmış dereceye falan ayarladım. Hadi bakalım siz pişin. Onlar pişsin. Biz de o sırada biraz mutfağı toplayalım. Çünkü biraz dağıldı. Ondan sonra da vaktimiz kalırsa dizi falan izleriz. Ve çay demleyeceğim. Yani gerçekten bu akşamın beni en çok e, celallendiren şeyi kurabiye ve çay yapabilmekti yani. O yüzden <laughs> çayımı kesinlikle demleyeceğim. Topladık buraları. Şarj kablomu da alayım. Sonra odamıza geçelim. Geldik. Çok hızlı bir geçiş olmadı mı? Bu aralar taktığım bir dizi var. Bari pişene kadar ondan bir bölüm seyredeyim. Çünkü neden olmasın. Dizi bu. Bence bir bakın derim. Güzel bir dizi.
Ben bu diziyi izlemeye devam ediyorum. Ama size bir şey söyleyeceğim. Şu kıyafetlere bir bakın.
Olduğundan beri bu kitapların kapağını açan olmamış.
Bakın gri çoraplar, bayağı kısa etekler falan.
Aa, demek kitapları okuyabiliyor musun?
İşte merak ediyorum gerçekten acaba e, yurt dışında bir yerlerde, lisede falan bu şekilde mi giyiniyorlar?
Siz yapmanızı çok iyi öğrenmişsiniz.
Yani çünkü bizim hiç böyle değil. Böyle bir yer olduğunu düşünmüyorum ve hani o gördüğünüz kıyafet fix kıyafet. Herkes de aynı. Dizüstü gri çorap ve mini etek. Merak ediyorum gerçekten. Böyleyse eğer bence gayet güzel. Çünkü yani hem iyi görünüyor. Mesela ceketleri falan çok şık yani. Keşke bizim de böyle <laughs> olsaydı. Kurabiyeyi kontrol ettim az önce. Ya bir şey söyleyeyim mi? Güzelliğine inanamazsınız. Gerçekten harika. Şuraya bakın. Bu bildiğiniz tuzlu kurabiye yani. Hiçbir fark yok. Çok iyi. Yani gerçekten böyle bir şeylerin sağlıklısını yapabildiğimde, hani özellikle mesela kurabiye düşündüğümüzde sağlıklı bir şey değil yani. Asla içine şeker ya da fazla tuz, yağ ya da ne bileyim işte gluten olan bir şey. Ve onu bu şekilde dönüştürebildiğimizde o kadar mutlu oluyorum ki gerçekten. Aşırı güzel değil de ne? Kokusunu alabilseniz bir de keşke. Çok iyi. Şimdi ben bir psikopat olduğum için bu sıcaklıktayken denemeli miyim? Biraz elimde tutması zor oluyor ama. Yok artık ya. Dizi keyfimize kaldığımız yerden devam edebiliriz.
Derdin var sanıyordun değil mi?
Buranın ışığı ne güzel ya. Neyse şurada konuşabildiğim kadar bir konuşayım. Bugün e, Cenk gene geldi, bizi aldı. Kahve içmeye gittik.
Telefonumu rahatsız etmeye almayınca gelen mesajlara gözüm gidiyor ve ister istemez odağım tamamen kayıyor. Neyse. İşte kahve içmeye falan gittik. Aslında çekecektim ama en başından itibaren unuttuğum için ortasından da girmek istemedim. Şey, size şeyden bahsetmek istiyorum. Ben dün Apple'a gittim. Bağdat Caddesi Apple'a. Bilgisayarım biraz problemli. Yazılımla alakalı bir sorunu var. Aynı zamanda telefonumu da gösterdim. Ve bana e, oradaki benimle ilgilenen hanımefendi şey dedi. Telefonunuza güncelleme geldiği zaman internetinin yüzde yüz mükemmel olduğuna emin olduğunuz bir yerde güncelleyin dedi. Yani mesela bu bizim evimizin interneti için geçerli bir şey değil asla. Mesela çünkü benim telefonumun ekranında sol üst köşede şey çıkıyor. Mavi bir nokta gibi bir şey çıkıyor. E, o da beni çok rahatsız ediyor yani göründüğü zaman. E, o da e, muhtemelen şey dedi, hani yazılım güncellemesi yaparken internet kesilmiştir, bir şey olmuştur falan, hatalı güncellenmiştir. Onun üstüne tekrar yazılım güncelleseniz de diyor. Şey o hani hatalı şekilde devam ediyormuş. Telefonumu sıfırlayacağım. Baştan güncelleyeceğim. Bakalım nasıl olacak. İşte şimdi kahve keyfinden sonra eve geldim. Yemek falan yiyeceğim. Öyle bir gün. Her zamanki yerimize gelelim. Kurabiye tarifiyle başlattığım vlogu asla sonunu getirememişim. Bugün günlerden bir Nisan. Videoyu kapatayım dedim. En son neler oldu? Ben sanırım üç ya da dört Nisan'a bir kilo falan vermiş ya da iki kilo muydu? Vermiş olurum diye düşünüyordum ama veremedim daha. Yani üç günüm falan var. <laughs> Verebileceğimi de asla zannetmiyorum. Ama tabii bilemeyiz. Belki üç gün boyunca hiçbir şey yemem. Neyse, şaka şaka, böyle şeyleri hiç sevmem. Düzenli beslenerek, güzel beslenerek kilo vermeyi her zaman tercih ediyoruz. Ee, Harry Styles'ın hırkası. Ah Allah'ım gerçekten. Ya onu da çekmeye başlayacağım. Ama hani bilmiyorum ya, hiç böyle içimden yapmak gelmiyor. Ama belki bu YouTube'a atarım falan şeyiyle, ne denir ona, <laughs> hevesiyle falan yaparım yani artık o hırkayı da diye düşünüyorum. Ya da onu bir önceliğime almam lazım. Çünkü sürekli erteliyorum. Ya bugün şunu yapayım ya da bugün bunu yapayım falan, onu boş ver diyorum sürekli. Kilodan bahsettim, hırkadan bahsettim. Geriye de pek bir şey kalmadı. Buraya kadar izlediyseniz gerçekten teşekkür ederim. Beğenirseniz çok mutlu olurum. Abone olursanız çok mutlu olurum. Yorum atarsanız çok çok daha mutlu olurum. Şu an saat sekize geldiği için herkese iyi akşamlar diliyorum. Umarım günleriniz güzel geçiyordur. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.